Kanal 15 Haber Merkezi'nden herkese mutlu akşamlar. Bugün takvimlerimiz 14 Ekim 2023 Cumartesi'yi gösteriyor. Kanal 15 Haber Merkezi tarafından hazırlanan bölgemizden günün gelişmelerini sizler için derlediğimiz haber bülteniyle karşınızdayım. Sevgili izleyenler, Burdur merkeze bağlı Suludere köyünde Musa Akay'a ait ahır ve samanlıkta yangın çıktı. Yangında Akay'a ait olan traktör ve 20 adet balya küle döndü. Çoban köpeği ve 4 yavrusu yanarak can verdi. Burdur merkeze bağlı Suludere köyünde Musa Akay'a ait ahır ve samanlıkta bilinmeyen nedenle yangın çıktı. Yangında traktör, 20 adet balya küle döndü. Çoban köpeği ve 4 yavrusu yanarak can verdi. Edinilen bilgilere göre Burdur Merkez Suludere köyü Ilgın mevkiinde Musa Akay'a ait ahır ve samanlıkta dün saat 17.30 sularında bilinmeyen nedenle yangın çıktı. Ahırdaki küçükbaş hayvanları çevredeki vatandaşlar dışarı çıkardı. İhbar üzerine olay yerine itfaiye ekipleri sevk edildi. Burdur Belediyesi İtfaiye Müdürlüğü ekiplerinin müdahalesiyle yangın çevredeki ahırlara sıçramadan söndürüldü. Yangında 20 adet saman balyası ve traktör küle döndü. 4 yavrusu olan çoban köpeği ise yavrularıyla birlikte yanarak can verdi. Burdur'un Bucak ilçesinde hizmet veren Merkez Erkek Hafızlık Yatılı Kur'an Kursu'ndan mezun olan hafızlar için hafızlık icazet merasimi düzenlendi. Törene Diyanet İşleri Başkanlığı Hafızlık Eğitimi Daire Başkanı İbrahim Yılmaz katıldı. Burdur'un Bucak ilçesinde müftülük bünyesinde hizmet veren Merkez Erkek Hafızlık Yatılı Kur'an Kursu'ndan mezun olan hafızlar için hafızlık icazet merasimi düzenlendi. Müftülük konferans salonunda dün saat 14.30'da başlayan programa ilçe kaymakamı Bayram Gale, İl Müftüsü Ali Hayri Çelik, ilçe müftüsü İbrahim Keser, kurum müdürleri, şube müdürleri, din görevlileri, öğrenciler ve veliler katıldı. Diyanet İşleri Başkanlığı Hafızlık Eğitimi Daire Başkanı İbrahim Yılmaz'ın katılımıyla düzenlenen program, saygı duruşu ve İstiklal Marşı'nın okunmasıyla başladı. Burdur Ulu Cami İmam Hatibi Celalettin Sevimli tarafından sunulan Kur'an-ı Kerim tilaveti sonrası konuşma yapan ilçe müftüsü İbrahim Keser tüm katılımcılara teşekkür etti.
بالحسنة خير منها.
Yeryüzündeki insanlar hepsi kıymetlidir Allah nazarında ama hafızların kıymeti bir başkadır. Hafızlar kıyamet gününde inşallah hafızlar Peygamber Efendimizle birlikte olacaklar, cennet-i alada olacaklar. Hafızlığı benimseyip Kur'an ahlakıyla yaşadıkları takdirde cennette olacaklar. Hafızların aileleri de tabi onların hürmetine inşallah cennete gidecekler. Hafızları destekleyenler, hafızlık müessesesine gönül verenler, hafızları madden ve manen teşvik edenler de inşallah aynı güruhta olacaklar diye Allah'tan ümit ediyoruz. Bu ümitlerle bu işleri yapıyoruz. Bugünkü programımızda bizleri kırmayıp geldikleri için Diyanet İşleri Başkanlığımız Hafızlık Eğitimi Daire Başkanımız Sayın Hafız İbrahim Yılmaz Hocama huzurlarınıza teşekkür ediyoruz. İl Müftümüze teşekkür ediyoruz. Kaymakamımız teşrif ettiler, ona teşekkür ediyoruz. Ve hepinize ayrı ayrı teşekkürlerimizi sunuyorum. Tekrar hepinize hoş geldiniz, sefalar getirdiniz diyorum. Hafızları sevmek, hafızlarla birlikte olmak, kıyamet gününde de cennette hafızlarla buluşmak temennisiyle huzurlarınızdan ayrılıyorum.
İl Müftüsü Ali Hayri Çelik, hafızlarımızın icazetlerinde bir arada olmaktan mutluyuz. Ancak sevincimiz buruk, hevesimiz yarım kaldı. İmam-ı Şafii Hazretlerinin memleketi Gazze'de birçok hafız çocuğumuz İsrail terör devletinin attığı bombalarla hayatlarını kaybetti dedi.
Yüreğimiz parçalandı, kalbimiz mahzun, gönlümüz buruk, ekmeğimize ağı ektiler, soframıza zehir de karıştırdılar. Sözlerimiz boğazımıza durdu, kelimeler boğazımızda düğümlendi. Cuma'da hıçkırıklara boğulduk. İmam Şafii Hazretleri'nin memleketi Gazze. Belki programın başında canlı olan birçok hafız çocuğumuz Gazze'de İsrail terör devletinin attığı bombalarla hayatlarını kaybettiler. Ellerinde bizim Kur'an gibi Allah'tan inmiş bir kitapları yok. Muharref Tevrat ve onun saçma sapan yorumu kendilerini üstün millet, üstün ırk, diğer yaratılmışları goy ifadesiyle ifade edilen kendilerine köle ve uşak addettiği anlayışa sahip bir Talmud var. Bu Talmud doğrultusunda hareket ediyorlar. Talmud da diyor ki, Yahudi olmayan goyların evini talan edebilirsin, mallarını soyabilirsin, hırsızlık yapabilirsin. Bundan dolayı sana hiçbir günah yok diyor. Evin kızlarını, karılarını kendine köle yapabilirsin. Hocam masal anlatmıyorsun değil mi? Evet, 21. yüzyılda demokrasinin, insan hak ve özgürlüklerinin, Birleşmiş Milletler gibi büyük gösterişli binaların yapıldığı 21. asırda Yahudi, Siyonist, İsrail devletinin hareket ettiği, referans aldığı kitap Talmud'da bunlar yazılıdır. Onlardan borç al, borcunu ödeme diyor. Daha ülkelerde ateş çıkar, birbirine düşür, iç savaş çıkar. Ekonomiyi dibe vurdur, çökert, saman çöpü gibi elini uzat, senin emrine girsinler. Hülasa. Bizim kitabımıza bakalım. Kur'an-ı Azimüşşan, evlatlarımızın ezberlediği Kur'an. Bir ırkın üstünlüğünü asla savunmaz. Peygamberimizin öz amcası Ebu Leheb'i yerden yere vurur. Bir ırkın üstünlüğünü asla savunmaz Kur'an hakim. Peygamberimiz kızına, ey Fatıma namazını kıl, baban olarak ben seni savunamam. Bu hırsızlığı kızım Fatıma yapsa ona da cezasını veririm diyen, bütün insanlar ırklar arasında ayrım yapmayan bir dinin mensubuyuz.
Diyanet İşleri Başkanlığı Hafızlık Eğitimi Daire Başkanı İbrahim Yılmaz, uzunca bir eğitim sürecinden geçen, sınavlarını başarıyla tamamlayan, Kur'an-ı Kerim'in tamamını zihninde muhafaza eden evlatlarımızın hafızlık icazet merasimini gerçekleştirmek için bir aradayız dedi.
Uzun ve zorlu bir yolculuktan sonra Kur'an-ı Kerim'in tamamını zihninde muhafaza eden yavrularımızın hafızlık icazet merasiminde onların sosyal şehadetini gerçekleştirmek üzere bir araya geldik. Yavrularımız hafızlık eğitimlerini tamamladılar. Diyanet İşleri Başkanlığımızın açmış olduğu hafızlık tespit sınavlarında başarılı oldular. Resmi tescilleri onaylandı. Biz de bugün onları ön plana çıkaracak olduğumuz bir merasimle taltif etmeye, sosyal şehadeti gerçekleştirmeye çalışacağız. Cenab-ı Hak bu vesileyle her sözümüzden, her düşüncemizden dolayı bizlere mükafatını eksik eylemesin inşallah.
İlçe Kaymakamı Bayram Gale hafızlık eğitimini tamamlayan öğrencileri tebrik etti.
Ankara'dan buraya kadar gelip de bizleri aydınlatan değerli daire başkanımıza ve Burdur'dan bize şeref veren Sayın İl Müftümüze de çok teşekkür ediyorum. Onların sözlerinin üzerine çok şeyler söyleyecek durumda değilim. Ben onların bu güzel sözlerinin Türk milletine, Bucağımıza, Burdur'umuza iyilikler ve hayırlar getirmesini temenni ediyorum. Çok teşekkür ediyoruz. Hepinize saygılar sunuyorum.
Konuşmaların ardından Bucak Müftülüğü Merkez Erkek Hafızlık Yatılı Kur'an Kursu'nun tanıtım videosu izlendi. Mezun olan hafız öğrenciler sahneye davet edildi. Öğrencilerin Kur'an-ı Kerim tilaveti sonrası dua edildi. Program sonunda protokol üyeleri tarafından hafızlık eğitimlerini tamamlayan ve başarıyla mezun olan hafız öğrencilere diploma ve hediyeleri verildi.
فعل ربك بأصحاب الفيل. ألم يجعل كيدهم في تضليل وأرسل عليهم طيرا أبابيل ترميهم بحجارة من سجيل.
Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin.
Burdur'da sivil toplum kuruluşları tarafından Filistin'e yapılan saldırıların kınanması amacıyla basın açıklaması düzenlendi. Açıklama sonrası Filistinliler ve tüm şehitler için gıyabi cenaze namazı kılındı. Burdur'da sivil toplum kuruluşları tarafından Filistinliler ve tüm şehitler için gıyabi cenaze namazı kılındı. Aralarında İHH İnsani Yardım Derneği, Memur Sen, Türkiye Gençlik Vakfı, Ensar Vakfı, Burdur İmam Hatip Lisesi Mezunları ve Mensupları Derneği, Anadolu Gençlik Derneği ve Cihan Nüma gibi sivil toplum kuruluşları bulunan topluluk Pazar Camii'nde Cuma namazı sonrası basın açıklaması düzenledi.
Ve Filistin halkının adına şükranlarımı sunuyorum.
Sivil toplum kuruluşları adına basın açıklamasını okuyan Genç İHH Burdur Şube Başkanı Oktay Akgün, son yüzyılda işgal güçlerinin saldırısı sonucu binlerce Filistinli şehit edildi. Milyonlarca kadın eşini ve evlatlarını İsrail'in hukuksuz saldırıları sonucunda şehit verdi. Yeryüzünde bozgunculuk görevini üstlenmiş olan İsrail hiçbir uyarıyı, kınamayı ve eleştiriyi dinlemedi. İsrail, bürokrasinin, siyasetin, istikrarın ve barışın karşısında bir tutum sergiledi. İsrail her zaman kan, gözyaşı ve baruttan beslendi. Filistin'de direniş gösteren tüm kardeşlerimize buradan destek ve dualarımızı gönderiyoruz dedi.
Son yüzyılda işgal güçlerinin saldırısı sonucu binlerce Filistinli şehit edildi. Milyonlarca kadın eşini ve evlatlarını İsrail'in hukuksuz saldırıları sonucunda şehit verdi. Çiftçilerin ekinleri talan edildi. Netanyahu hükümetinin aldığı kararlar doğrultusunda Filistin'de Yahudi olmayan hiçbir sivile yaşam hakkı tanınmadı.
Gazze'nin etrafını ördüğü yüksek duvarlar son yüzyılın en büyük açık hava hapishanesini inşa etti. İsrail'in ölmesinler ama yaşamasınlar da diye adlandırdığı ambargo neticesinde yarım milyondan fazla hasta yeterli sağlık hizmeti alamadığı için hayata gözlerini yumdu. İsrail bölgede bulunan ülkelerle siyasi ve ekonomik bir yakınlaşma kurarak kendini bir koruma kalkanı oluşturmaya çalıştı. Aynı zamanda Cenin'de, Nablus'ta, Gazze'de yaptığı katliamları sevinç çığlıklarıyla dünyaya duyurdu. İsrail rejimi alışkanlık haline getirdiği her kutsal gün ve gecede saldırma ve katletme geleneği son yıllarda bir öldürme yarışına dönüşmeye başlamıştı. Artık yeter! Bizler Davos'ta, Mavi Marmara'da ve sonrasında yaşanan tüm süreçte şunu net bir şekilde öğrendik. Yeryüzünde bozgunculuk görevini üstlenmiş olan İsrail hiçbir uyarıyı, kınamayı ve eleştiriyi dinlemedi. İsrail bürokrasisinin, siyasetin, istikrarın ve barışın karşısında bir tutum sergiledi. İsrail her zaman kan, gözyaşı ve baruttan beslendi. Şimdi İsrail'in anlayacağı dilden cevap verme vaktidir. Şunu çok iyi biliyoruz ki bu ateş İsrail'in başlattığı ve bir mübarek etkisiyle kendisini yakacak bir ateştir. Filistinli direniş grupları İsrail'in vahşi politikalarına karşı sivilleri hiçbir zaman hedef almamıştır. Sadece askeri unsurlara saldırıda bulunmuştur. Şunu iyi bilmek gerekir. Gazze yakınlarında konuşlanan tankların, mayınların ve ağır makinalı silahların orada ne işi vardır? İsrail'in sivil yerleşim bölgesi olarak adlandırdığı bu bölgeler sivil değil, tamamen askerlerin kontrolünde olan ve Filistin'e ait olan topraklardır. Bu bir işgal değildir. Neredeyse bir asırdır pençelerini Filistin topraklarına geçiren İsrail rejimi uyguladığı zulüm ve işgal politikasına karşı bir başkaldırıdır.
Basın açıklamasının ardından İl Müftüsü Ali Hayri Çelik tarafından dua edildi ve gıyabi cenaze namazı kıldırıldı.
Allahu Ekber.
Burdur Valisi Türker Öksüz yoğun programı arasında valiliğe gelen Cumhuriyet Anadolu Lisesi öğrencilerini geri çevirmeyerek makamında ağırladı. Burdur Valisi Türker Öksüz, Cumhuriyet Anadolu Lisesi öğrencilerini makamında kabul etti. Okul çıkışında valiliğe gelen öğrencilerin görüşme talebini yoğun programına rağmen geri çevirmeyen Vali Öksüz, makamında ağırladığı öğrencilerle bir süre sohbet etti, dersleriyle ilgili bilgi aldı. Ziyareti sosyal medya hesaplarından günün yorgunluğunu Cumhuriyet Anadolu Lisesi'nden gelen genç arkadaşlarımla sohbet ederek atmak bayağı keyifli oldu paylaşımıyla yayımlayan Vali Öksüz'ün paylaşımı dakikalar içerisinde birçok beğeni aldı ve gönderiye yorumlar yapıldı. Burdur'da amatör spor haftası nedeniyle kapanış programı düzenlendi. Programda yıl içinde yapılan çeşitli turnuvalarda derece alan sporculara da ödülleri verildi. Burdur Gençlik ve Spor İl Müdürlüğü ve Amatör Spor Kulüpleri Federasyonu tarafından düzenlenen Amatör Spor Haftası kapanış töreni Gençlik Merkezi Salonu'nda yapıldı. Törene Burdur Valisi Türker Öksüz, AK Parti Burdur Milletvekili Adem Korkmaz, Belediye Başkanı Ali Orkun Ercengiz, İl Jandarma Komutanı Jandarma Albay Mustafa Güder, İl Emniyet Müdürü Ümit Bitirik, Gençlik ve Spor İl Müdürü Orhan Kemerkaya, Amatör Spor Kulüpleri Federasyonu Başkanı Mehmet Şimşek, İlçe Belediye Başkanları, Amatör Spor Kulübü temsilcileri, sporcular ve aileleri katıldı. Törende konuşma yapan Burdur Valisi Türker Öksüz, geleceğimizin teminatı çocuklarımızı hayata hazırlarken gençlerimizin sadece akademik anlamda kendilerini yetiştirmelerini değil, sosyal, sportif ve sanatsal faaliyetlerde yapabileceklerinin en iyisini yapmalarını istiyoruz dedi.
Haftamızın Teke yöresinin başkenti Lavantalar Diyarı, gönlü hakikaten güzel insanların yaşadığı huzur şehri Burdur'a ve 7'den 77'ye amatör spora gönül veren tüm hemşehrilerimize, tüm Burdurlulara ve sporcularımıza, ilimiz tüm spor dallarına hayırlı olmasını diliyorum. Biz devlet olarak, aileler olarak geleceğimizin teminatı olan çocuklarımızı, gençlerimizi hayata hazırlarken sadece akademik başarılarına elbette bakmıyoruz. Onların akademik gelişmeleri kadar sportif, sanatsal alanda, sosyal alanda Yapabilecekleri en iyi faaliyetleri yapmalarını arzu ediyoruz ve bu anlamda da büyük çaba gösteriyoruz.
Gençlik ve Spor İl Müdürü Orhan Kemerkaya, her yaştan insanın spor yapmasını özendirmek amacıyla düzenlenen Amatör Spor Haftası etkinliklerini gerçekleştirdiklerini belirtti.
Gençlik ve Spor Bakanlığı, Spor Hizmetleri Genel Müdürlüğü ve Amatör Spor Kulüpleri Konfederasyonu tarafından her yaştan insanın spor yapabileceği bir şekilde düzenli fiziksel aktivitelerin oluşturulmasına özendirmek amacıyla ortaklaşa düzenlenen Amatör Spor Haftası etkinlikleri bu yıl 9-15 Ekim tarihleri arasında tüm ülke genelinde kutlanmaktadır.
Amatör Spor Kulüpleri Federasyonu Başkanı Mehmet Şimşek ise spor bilinci ve kültürünü oluşturmak amacıyla çeşitli aktivitelerle etkinliğe katılanların eğlenceli vakit geçirdiğini söyledi.
Amatör Spor Haftası 2012 yılından bu tarafa her yıl Ekim ayının ikinci haftasında yeni bireylerin spora kazandırılması, sponsorların amatör spora teşvik edilmesi, spora yönlenmiş çocukların ve gençlerimizin bağlı oldukları kulüplerin ve başarılı sporcularımızın halka duyurulması, ülkemizde topyekün spor bilinci ve kültürünü oluşturmak amacıyla çeşitli etkinliklerle kutlanmaktadır. Bu kapsamda hafta boyunca da ilimizde birçok etkinlik yapılmıştır. <clears throat> Bu etkinliklerde yer alan sporcularımıza ve bu etkinliklerin gerçekleştirilmesine emeği geçen Gençlik Spor İl Müdürlüğü, İl Müdürümüz Orhan Kemal Bey'e başta olmak üzere tüm çalışanlarına yürekten teşekkür ediyorum. Profesyonelliğe geçişin en önemli köprüsü olan amatör spor bir gönüllülük ve fedakarlık işidir.
Tören, amatör branşlarda ulusal ve uluslararası turnuvalarda dereceye giren sporculara ve antrenörlere ödüllerinin protokol üyeleri tarafından verilmesiyle sona erdi. Jandarma ekipleri tarafından 9-10 Ekim tarihleri arasında Burdur Merkez Yazıköy ve Askeriye İlköğretim Okullarında 416 öğrenciye trafik güvenliği eğitimi verildi. Konuya ilişkin açıklama Burdur Valiliğinden yapıldı. Güvenlik güçleri tarafından vatandaşların huzuru ve trafik güvenliğinin sağlanmasına yönelik yürütülen uygulamalara kapsamlı şekilde devam ediliyor. Trafik eğitimleri hakkında Burdur Valiliğinden yapılan açıklamada İl Jandarma Komutanlığı ekipleri tarafından mobil trafik eğitim tırı ile 9-10 Ekim tarihlerinde trafik kazalarında can kayıplarının önlenmesine yönelik öğrencilere trafik güvenliği hakkında bilgilendirme yapılarak farkındalığın oluşturulması amacıyla Burdur Merkez, Yazıköy ve Askeriye İlköğretim Okullarında 416 öğrencinin katılımıyla trafik güvenliği eğitimi icra edildi. Kamuoyuna saygıyla duyurulur denildi. Haberlerimizin ardından sırayı hava durumu alıyor.
Meteoroloji Bölge Müdürlüğü'nden alınan bilgilere göre Burdur ve çevresinde bugün hava parçalı bulutlu geçti. Bazı merkezlerimizde bugün ölçülen en yüksek hava sıcaklıkları Burdur 25, Bucak 26, Gölhisar 25, Tefenni 23, Yeşilova 26, Ağlasun 23 derece. Bölgemiz yüksek basınç sisteminin etkisi altında. Burdur ve çevresinde bu gece ve yarın akşama kadar hava parçalı bulutlu. Akşam ilk saatler ve öğle saatleri gök gürültülü sağanak yağışlı geçecek. Rüzgar kuzey yönlerden, öğle saatleri güney yönlerden hafif, yağış anında yer yer kuvvetlice esecek. Hava sıcaklıkları, gece sıcaklıkları 1 ila 3 derece arasında azalacak. Merkezlerimizde beklenen gecenin en düşük ve yarın günün en yüksek sıcaklıklarına gelince Burdur 8.25, Ağlasun 9.21, Çeltikçi 7.23, Bucak 8.23, Yeşilova 6.23, Karamanlı 4.20, Kemer 7.22, Tefenni 5.21, Gölhisar 5.22, Çavdır 8.22, Altınyayla 7.21 derece. Çevre illerimizde beklenen gecenin en düşük ve yarın günün en yüksek sıcaklıkları ise Isparta 10.23, Antalya 20.25, Denizli 13.27, Uşak 9.22, Afyonkarahisar 10.23, İzmir 14.27, Kütahya 6.23, Muğla 11.22 derece. Bu gece Burdur'da Sağlık, Bucak'ta Bahar Eczaneleri Nöbetçi Kanal 15 Haber Merkezi tarafından hazırlanan bölgemizden günün gelişmelerini sizlere aktardığımız haber bültenimizin sonuna geldik. Bir sonraki haber saatimizde yeniden görüşünceye dek tüm ekip arkadaşlarım adına mutlu akşamlar, mutlu hafta sonları diliyorum. Hoşça kalın.